Sayın arkadaşlarım, Allah'ını severseniz bir tane bakın ya. Allah neye kadir değil arkadaşlarım. Bakın şuna bakın arkadaşlarım, bakın. Böyle toprağa kaldıracağım, mantarı bulacağım sayın arkadaşlarım. Enayiler kırk dağa dolanıyor enayiler sayın arkadaşlarım. Kalleş adam farkı bu işte, bakın sayın arkadaşlarım. Anlatmaya gerek yok, bakın. Toprağın altında. Allah'ını seversen bakın şuna ya. Bak ya, bak ya. Anlatmaya gerek yok sayın arkadaşlarım. Allah her şeye kadirdir. Yeter ki arayan Mevlasını da bulur. Demiş belasını da demiş. Bakın arkadaşım, bakın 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 bakın. Durun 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 durun. Maşallah maşallah. Eyvah, bunu biraz böldük Cengiz ağa. Alper ağa sorma. İyice açmadık bunu, vurduysak ki. Parçaladık onu. Bak lan Alper ağa, lan tahtta bir daha varmış. Allah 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 Allah. Görüyorsun değil mi abi? Allah Allah. Lan Alper ağa şunu ellemeseymiştik. Gayrı Allah ya. Yakala. Ah. Oh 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 oh. Oh be. Good and goodbye. Thank you very much. Arkadaşlarım, anlatmaya gerek yok. Bakın. Bir pişirimlik çıktı işte sayın arkadaşlarım. Ah, Allah bulamayanlara da bulmayı nasip eder inşallah sayın arkadaşlarım. Good and goodbye. Thank you very much. Allah'a ısmarladık diyor. Saygılar.